Yağmurlu bir Muğla sabahından hepinize günaydın dostlar. Akşamdan beri yağmur yağıyor sonunda. <laughs> Beklenen yağmurlar geldi. Ama yarın yine açık gibi. Neyse bakalım. Şimdi bugün aslında böyle tatil gibi vermişken kendimize çeşitli planlarım vardı. Şu limon ağaçlarının altında bir limonata videosu. Ondan sonra işte bir bu ev nasıl oldu, nasıl bitti, kirası ne kadar, şartları ne vesaire gibi merak ettiğiniz konuları cevaplayacağım. Bir soru cevap videosu da çekerim diyordum. Ama muhtemelen bu ikisini şu an erteleyeceğim. Ama bugün başka da sürprizlerimiz de var. Akşam misafirlerimiz gelecek. Acaba kimler gelecek? Bir tahminleri alalım. Buraya kadar izlediğiniz bölümde yorumlara yazın. İlerleyen dakikalarda hem bugün neler yapacağız onları göreceksiniz. Hem de akşam kimler gelecek misafir. Çok renkli, sevdiğiniz kişiler olacak. O kadar ipucu verebilirim. Videonun bu anında tahminlerinizi durdurun videoyu ve yazın. Bakalım doğru tutacak mı, tutmayacak mı? Hadi o zaman güne başlayalım. Akşama hazırlıklardan dolayı gidiyorum odun kesmeye depoya. Yağmur yağıyor. Dolunay'ın da yaptığı yere iki kere bastım. Vallahi buraya görünce patates edecek beni. Gerçi yağmurdan da çok çekti ama neyse. Yağmura atarız suçu diyeceğim de itiraf ederim, ben dayanamam. <laughs> Bu arada Umay nerede diye sor soracak olabilirsiniz. Hemen dönelim. Umay'a daha kulübe yapmadığınız için arabayı ona tahsis ettim. Ne haber kızım? He, uyuyor mu? Günaydın, tuvaletin geldi mi? Keyfin yerinde anlaşılan. He? Tuvaletin gelmedi muhtemelen kızım. Neyse çamurlu ayaklarımla içeri girmeyeyim. Gel, gel bakalım, gel. Gel bakalım kızım. Gel aşkım, gel. Girin bakalım. Oh, oh, oh. Heh, bir de arka bacaklarını da gel. Gel, tamam. Bakalım, tamam. Islak değilsin. Ne haber aşkım? Hı? Ne haber güzel kızım? Suratını yediğim. Suyum var. Birazdan sana mama da getiririm. Ondan sonra zaten tuvalete çıkartırım ama ondan önce odun kesmem lazım. Sen burada tak takıl. Yani silkelen. Ben geleceğim birazdan. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Ee, ben şeyi almadım. Baltayı almadım. Daha doğrusu baltalar almadım. Hem küçük baltayı alayım hem büyük baltayı alayım. Çünkü geçen ağaç motoruyla kesmeye başlamıştım.
Şimdi şuradan büyük baltamız, bu da ıslanmış. Bunu da depoda tutayım. İçeride de temizlik var. Hadi birazdan görüşürüz. Telefon ıslanıyor. Evet, depoya geldim. Baltalarımı da aldım. Bunun zinciri hala atık. Aslında onu bir tamir etsem. Hiç onunla uğraşasım yok. Şurada hazırda kestim odunlar var. Onları bir kırayım. Size şuradan bir hızlı çekim bir şey yapayım diyeceğim de şu kapıyı da açayım ben en iyisi. Işık gelsin içeri. Şimdi dostlar kırılabilecek odunların hepsini kırdım. iki üç günlük, belki bir haftalık odunumuz çıktı. Daha burada kesileceklerimiz var. Şu makineyi de yapayım birazdan da. Bunlar, bunları şimdi kesmem ama daha sonra keserim. Dediğim gibi bugün ağır misafirlerimiz var. Onları ağırlamaya çalışacağız elimizden geldiğince. Eğlenceli bir gün olacak. Eğlenceli bir video olacak. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Burada neler kaldı bu arada? Yamuk yumuk kırılmayacak olanları bıraktım. Şimdi bunları kasalara doldurayım. Götürelim. Ocakta istif yapacağız. Sobanın arkasına öyle bir karar aldık. Orada kalsın. Oradan tak tak alırız. Hem de dışarıda yağmurda ıslanmamış olur. Bir de buradan sürekli taşımak zorunda kalmayız. E hadi o zaman. Odunları götürelim. Ve evet. Şimdi sobanın içini hazırladım akşam için. Burada ara geçiş odunlarımız hazır. Daha kalınları da şöyle ocakın içine dizdik. Orası da gayet güzel oldu. Sobayı da önüne koyalım bakalım nasıl olacak. Görüntümüz bu. Nasıl? Beğendiniz mi dostlar? Olmuş mu? Güğümümüz de sobamızın üstüne geldi.
Akşam neler yapacağız, neler fırının içinde, üstünde. Yaklaşık yedi kişi olacağız. Değil mi? yedi mi? sekiz de olabiliriz. yedi mi? Tam yediymişiz. sekiz de olabilir hala. Ben bir kişi eksik sayıyoruz gibi geliyor ama neyse. Bayağı kalabalık bir yemek grubunu sobada çıkartacağız. Hadi akşam görüşmeden önce şimdi günün devamında neler oluyor onlara bakalım. Yağmurlu bir günden devam ediyoruz. <laughs> Şimdi gidelim alışveriş yapalım. Dostlar gökkuşağına bakın.
Yeni mi görüyorsunuz ya? Biz hep görüyoruz oğlum, bize hiç ilgi vermiyor.
Allah on numara.
Değil mi yeter?
Şuraya bakın.
Vallahi. Diyor ki güneş batıyor. Lan her gün batıyor. Bana ne batarsa bat.
Ha, ne oldu kızım? Biz bu arada misafirliğe çağırdığımız insanlardan <laughs> masa sandalye eşya topluyoruz. <laughs> Terliklerinizi de getirmeyi unutmayın lütfen, tamam mı? <laughs> Evet, şimdi bir sonraki durağımıza gidiyoruz. Şunu da şöyle koyayım. Nereye koyayım? Şunun üstüne. Hoppa. Şurada da bir de var. Heh. Vallahi düzlük pazarı yine. <laughs> Allah, kim o arkamdaki? <laughs> Ne yapıyorsun arkamda? Hadi geç kızım içeri.
Ben bebeğimi de çektiniz mi?
Herkes kız.
Bak bu da Herkül.
Niye havlıyorsun sen? Niye havlıyorsun?
Doğru söylüyor.
Niye havlıyorsun? Boncuk gözlü, boncuk gözlü.
Misket burunlu Herkül bu.
Doğru söylüyor.
Tipe bak.
Tamam yavrum. Biraz sonra konuşuruz tekrardan.
Hadi biz kaçtık, görüşürüz.
Arkadaşlar öpüyorum sizi. Hadi güle güle.
Biz de seni akşam görüşürüz.
Hadi ben, benim
Hadi hoşça kalın.
Akşam görüşürüz.
sandalyeleri de kaptın.
He, vermeyeceğim ki geri.
Ee.
<laughs> Bak kapıyı da kapattım.
Ha, çek burnunu çocuğun hayvan.
Hakan abi böyle oyma kalemler var. Var mı sende?
<laughs>
Oyma kalem.
Evet dostlar, yine yoğun koşturucu bir gün giderken Umay'cığım burada içeriden gelen kokulara karşı <laughs> bekliyor burada sıranın kendisine gelmesini. Biz ne yapıyoruz bu arada? Getirdiğimiz masa sandalyeleri kurduk. Ufaktan soframızı hazırlıyoruz. Bu akşam sekiz kişi olacağız. Burada mezelerimiz var. Kuzineye de tam fonksiyon neredeyse kullanıyoruz. Birazdan çaydanlık falan da gelince tam olacak. Burada ne var? Bir tane tavuğumuz var. Pilav için tavuk suyu çıkartıyorum burada. Burada da ufaktan pilavı kavurmaya başladım. Böyle aşağıdan aşağıdan alalım. Pirinçleri kırmayalım değil mi? Pirincimizi kavuruyorum. Düğümümüz orada. Bakalım kuzinemizde ne var? Şöyle çekelim. Hop hop hop. Burada da tavuklarımız var. Daha bitmedi. Kalabalık olduğumuz için. Bu arada bu sandalyelerimiz akşam <laughs> dışarıda kaldı. O yüzden oturakları ıslak. Şimdi burada iki, dört, altı sandalyemiz var. Bunları da koyduk sobanın yanına kurusun diye. Onu kurutmaya çalışıyoruz. Bir de bu fırında tavuklarımız var. Bunlar tabii daha yavaş pişiyor.
Bunun derecesini biraz daha arttırdım tabii, üç yüz gösteriyor, yüz elli yakıyor muhtemelen. <laughs> Böyle bir durum var bu fırında. Evet dostlar. Heyecan var mı? Ya, bekliyor musunuz siz de? Kimlerin geleceğini merak ediyor musunuz daha doğrusu? Şurada ağacımızdan da birkaç tane limon toplayayım. Şuradan yetişebilir miyim? Şu bayağı iyiymiş. Bakalım alabilirsem onu. Hop. Canlı canlı. Kapı önünden limon hasatı. Ha. Şuradan da bir tane alayım. Şurada da bir tane. Şimdi buradan aldık limonlarımızı. Hop. <laughs> Burada salataya mı Dolunaycığım? Ne haber? Kolay gelsin. Hiç pas vermiyorsun. <laughs> Çok yoğunum mu diyorsun?
Çok az vakit kaldı. Daha.
Evet, saatimiz kaç? otuz altı geçiyor. Yaklaşık yirmi dakika sonra gelirler. Muhtemelen. O zaman birazdan görüşürüz.
Ayakkabımı içeri mi alayım?
Ha, içeri koyacağız.
Hoş geldiniz.
Ya terlik getirdim.
<laughs>
Terliğini
Dur şey.
Bak ne güzel. Misafirlerimiz kendi terlikleriyle birlikte geliyor.
Yok koy, ha ayakkabıyı koyarım ben. Terliği bırakacağım, ne yapayım terliği?
Yok yok koyma, ayakkabılı kaldır.
<laughs> Gel erkeğim gel, toplarız toplarız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sultan Hanım.
Hoş bulduk.
Merhaba, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Çok güzel olmuş.
Hayırlı uğurlu geleceğiz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Develerim gelsin de öyle geleceğim.
Tatlı bulamadık.
Olsun.
Var.
Kola kola dolu. <laughs> Vay Serhat abim hoş geldin. Umay sen nereye? Sen dışarı.
E, hoş bulduk diyor çocuk.
Sen, sen davetli değilsin kızım.
Çık kızım çık.
Dışarı dışarı. Dışarı kızım dışarı. Herkes giriyor. Hadi git. <laughs> Sen orada kal. Sana gelecek birazdan.
Yaz çocuğuma ya.
Necla te- yenge de şey dahil olsun videoya. Bir sonraki videoda Necla yenge konuş, bir şeyler demek ister misin? Bu tarafa çevir istersen şey, telefonu. <laughs>
Ben dedim ki bilmiyorum, yeni videolarınızı bekliyorum işte merakla.
Dur sana odaklayayım. Senden uzaktan bağlantı yapıyoruz. Bak bir yaşamda imkanda sınır yok.
Evet. Bir yaşamda uzaktan bağlantılar.
Necla yengeme selamlar olsun bu arada. Hakan abimin eşi.
Sabit dursana ya.
İnşallah Hakan abi evi bitirirse gelecek ama. <laughs>
He? Evet, İstanbul'dan katılıyor ya aramıza.
Benim yengem oluyor.
Benim hanım oluyor.
Benim gelinim, gelinim
Onun gelin oluyor.
Aynen.
oluyor.
<laughs>
O da gelin oluyor. <laughs>
Gelin değil, kız kız. Kızı. <laughs>
Çızımız, çızımız.
He? Sedalar
Ankara'da.
Seda Ankara'da ya.
Ankara'da.
Geldi, ertesi gün gittiler.
Ne oldu Melis, üşüyor mu?
Bunun üstüne. Tam tersini yap. Sonra da teşekkür edeceksin bana.
Hadi içeri soğuyor.
Oğlum bir ihtiyacınız olursa.
Beni seviyor.
Aya.
Elinize sağlık, kesenize bereket.
Afiyet bal şifa olsun, ayağınıza sağlık.
Ağzınızın tadıyla oturun.
Yine bekleriz efendim.
Ben bir bardak daha çay içip böyle gidebilir miyim?
Yok sana çay.
Tabii canım, bir sürü çay var.
<laughs>
Hadi. Bak pis pis geliyorsun.
Ben.
Evet.
Evet.
İzleyicilere sor. Ben pis miyim?
Evet.
Hayır, arka üstün başın toz içinde.
Yorumlara gelin dostlar.
Lütfen özellikle bakacağım yorumlara.
Görüşürüz kendinize.
Ben içeceğim.
Görüşürüz yenge. Bilin bakalım ne oldu dostlar. Misafirlerimizi uğurladıktan sonra haliyle etrafı toparla vesaire, günün yorgunluğu derken videodan çıkış yapmayı unutmuşum. Ama size önümüzdeki günlerde yayınlanacak videolardan bir ipucu vereyim mi? Bi Yaşam Instagram adresini takip edenler zaten burada neler olduğunu az çok biliyor. Artı Mustafa Yılmaz kanalına da bakanlar durumu biliyorlar az çok. Ama tüm detaylarıyla çok yakında güzel içerikler bizi bekliyor. Umay'cım orada yatıyor. Güneşi gördü. Oh. Keyfi yerinde. Evet dostlar, bölümümüz de böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.